İlim öğrenmeye de Rabbinin adıyla başlamak, o ilmin bereketlenmesini ve faydalı olmasını sağlar. İlim, Allah'ın adıyla öğrenildiğinde kişiyi kibirden, gururdan ve dünyevi çıkarlardan uzaklaştırır. Tevazuya, ihlasa ve ahiret bilincine yöneltir. Alladhi halak, yaratan. Yaratan vasfı, okunacak, öğrenilecek, araştırılacak ve tefekkür edilecek şeyin yaratılış olduğunu işaret eder. Allah, yaratan Rab olarak tanıtılarak insanlığın dikkatini yaratılışa, evrene ve içindeki mükemmel düzene çekilir. Evreni ve yaratılışı okumak, Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini ve hikmetini anlamamızı sağlar. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette yaratılış delilleri üzerinde düşünmeye teşvik ediliriz. Örneğin Kaf suresi 6. ayette. Üstlerindeki göğe bakmazlar mı? Onu nasıl bina ettik ve onu nasıl donattık? Onda hiçbir çatlak da yoktur. Yaratılışı okumak, Allah'ın ayetlerini okumaktır. Onun sanatını ve kudretini görmektir.